Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şuradaki bebeğimize evini düzenleyeceğiz. Hadi başlayalım. Önce bir fotoğrafa bakıyoruz. Burada bu var. Şu. Yerleştiriyoruz. Ardından şuradaki masa var. Şöyle bir masa. Ama şu masa koymadan önce bakın burada küçük sandalyeler var. Bunları koyacağım. Tamam şöyle. İyi. Sonra masaya koyuyorum. Tamam. Bir sandalye daha alıyorum. Şöyle araya koyuyorum. Bir sandalye daha alıyorum. Buraya koyuyorum ve bir sandalye daha alıyorum. Buraya yerleştiriyorum. Bu köşe bitti. Şimdi bakın burada bir tane oturma odası var. Yani oturma yeri var şöyle. Şunlar var. Şu koltuk var. Şöyle. Biraz da şöyle alalım hatta. Şu koltuklarımız var arkadaşlar. Şöyle. Diğeri de var. Aynısı. Üst taraf bitti. Şimdi alt kata geçelim. Burası da gardırop diyorum ya. Yatak odası. Ay. Burada şöyle bir yatağımız var. Böyle. Ve şu orta kısmı koyuyor. Allah Allah. Orta kısmı koyacağım. Ardından dolabımızı koyacağım. Şu dolap. Arkadaşlar bu arada ayna gerçekten gösteriyor. Neyse devam edelim. Sonra arkadaşlar bir saniye. Şimdi bu mu var? Bir dakika bu. Bu buranın yani tam şuranın. Bu yüzden <clears throat> bunu kullanacağız. Cın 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 cın. Evet, bakın bu da gerçekten gösteriyor. Bu da.
Bunu şöyle yerleştiriyoruz. Böyle değil mi? Böyle böyle. Sonra bir tane daha alıyoruz. Lala bir saniye arkadaşlar. Ha, tamam. Allah Allah. Bir tane koltuk alıyoruz ve böyle koyuyoruz. Odamız bitti mi? Bitti. Sonra banyoya geçiyoruz. <clears throat> Şöyle bir ayraç var. Şunu nasıl koyuyormuşuz? Tam böyle koyuyormuşuz arkadaşlar. Böyle ayırsın diye. Lala. Çünkü burası mutfak olacak. Burası banyo olacak. Sonra bunu bir saniye. Yanlışlıkla mı koydum ben? Ha, yanlışlıkla koymamışım. Oh tamam, korktum. Bunu şöyle yerleştiriyoruz. Sonra amcığıma bunu arkadaşlar dolap bu. Böyle yerleştiriyoruz. Sonra arkadaşlar tuvaleti şöyle yerleştiriyoruz. Sonra biraz yakınlaştırayım arkadaşlar. Sonra ay bir saniye. <clears throat> Şöyle bir küvet var arkadaşlar. Bunu şöyle şöyle yok. Bir dakika. Böyle koyuyoruz. Burası bitiyor sonra arkadaşlar buradaki full bir dakika ya. Bir tane fazladan sandalye var. Çünkü bakın arkadaşlar. Burada bir tane fazladan sandalye var. Burada 4 tane. Burada 4 tane sandalye var. Sonra arkadaşlar burada bir tane sandalye var. Burada bir tane sandalye var. Bakın burada 3 tane sandalye var. Burayı daha yapmadığım için şey yapamıyorum. Bilmiyorum. Ama burada görüntüde 3 sandalye var. Ama olsun, biz de bunu 4. olarak kullanabiliriz. Sonra bir bakayım. Şu ne alacağız? Bunu Ha. Ha, bir saniye arkadaşlar. Allah. Böyle koyup böyle yerleştireceğiz. Tamam. Şimdi oldu. Sonra buzdolabını alacağız. Bam bam bam. Anladım. Böyle yerleştireceğiz. Sonra ay niye böyle durdu? Arada zaten biraz boşluk kalıyormuş arkadaşlar. Neyse. Ha, bizimkinde bayağı bir boşluk var. Bu hak mıdır? Alt tarafı şöyle duracaksın ya. Neyse. Bir şey olmaz. Masayı koyalım. Bir saniye. Masayı koymadan önce buradaki bir tane sandalyemizi koyalım. Hak, hukuk, adalet. Tam şuraya gelecek. Mutfak biraz yamuk duruyor ama. Neyse. <laughs> Evet. Sonra burası böyle. Sonra burası böyle. Sonra burası böyle. Sonra bir dakika. Yamuk oldu. Tamam. Sonra diğer sandalye. Heh. Burası da böyle. İşte bitmedi. Şimdi burada iki tane oyuncağımız var. Bunları ben kendim ekledim. Ay alamadım. Burada bir dakika şu yakınlaştırmayı bir kapatayım. Hı. Burada iki tane. Bir tane böyle. Bir tane de böyle şeylerimiz var. Oyuncaklarımız var. Bunları da şöyle yatağın yanına koyuyoruz. Ve işte bebeğimizi arıyoruz. Ha. Evet, sadece kafasını yatırıyoruz. <laughs> Neyse, olsun. Biraz büyük geldi fakat eşyaları hayatta <laughs> kullanamayacak fakat olsun. En azından başını sokacak bir evi var. Görüşürüz.